Nihayet bu işin sonuna geldik. Aa, şimdi gelecek çocuklar. Doktor da gelecek ya. Allah razı olsun. Kaç yıllık dostum beni kırmadı. Geliyor. Oh, oh Cerrahpaşazadelerin doktoru. Vay be. O da gencecik bir delikanlıydı, doktor oldu. Bugün benim gibi bir abisinin hatırını kırmadı, geliyor. Ha şey, merhaba çocuklar. E, nasılsınız, iyisiniz değil mi? E ben, ben doktor. Ya ben öyle bildiğiniz doktorlardan değilim. Yani insana öyle mua... Bu da damlıyor. Yani her tarafını evin yaptırdım da yurt dışındaydım, geldim. Çatı akıyormuş. Bugün de yeğenlerim geliyor, ne yapalım, idare edeceğiz artık böyle. Ben şöyle ıslanmadan öne geçeyim. E, ben ruh bilimciyim, pedagogum. Pedagog doktor. Yani benim branşım çocuk eğitimi. Çocukların gelişimi üzerine. Mesela çocukları aileler yanlış eğitiyorlar. Nasıl yanlış eğitiyorlar? Onu size izah edeyim. Şimdi mesela anne evde bulaşık yıkıyor mutfakta. Çocuk gelmiş annenin eteğinden çekişiyor. Anne, anne be, anne! Bak evladım git başımdan diyor anne. Bana ne be? E. E ne yapıyor anne? Bak çatalı gözüne sokarım diyor. Yok ya yapıyor. Bu sefer anne çatalı gözüne sokmayınca çocuk yalancılığı öğreniyor. Olur mu öyle şey? Olmaz değil mi? Ha, o zaman ne yapacağız? Yapamayacağımız şeyleri söyletmeyeceğiz büyüklere. Sonra çocuklar mesela ailelerinden şiddeti görüyorlar. Ailelerinden şiddeti öğreniyorlar. Ve büyüyünce de çocuklarını dövüyorlar. Bir anne baba çocuğunu döverse çocuk da küçüğünü döver. Dayağa ne gerek var? Her şeyi tane tane izah edeceğiz. Sonra mesela yalancılığı bir başka örnek daha söyleyeyim size. Ee, büyükler bu konularda çok dikkat etmeli. Baba işten gelmiş, yorgun argın oturmuş koltukta. Kapı çalıyor. Çocuk koşuyor, kapıyı açıyor. Bir de bakıyor apartman yöneticisi. E, amca buyur diyor. Baban evde mi yavrum diyor.
Yönetici. Çocuk şöyle bir içeriye bakıyor. Babası böyle yapıyor. Yokmuş amca diyor. Tak çocuk kapıyı kapatıyor. E ne oluyor çocuk? Yalancılığı öğreniyor. Olmaz. Şimdi neyse. Şimdi arkadaşlar e, ya Doktor Cerrahpaşazade gelecekti. O normal doktor. Yani dahiliye mütehassısı. Fakat benim gibi değil. Ben biraz daha branşın dışında kaldım. Ben yurt dışındaydım hep. Evet ilgilenemedik. Cerrahpaşazade gelecekti, gelmedi daha. Neredeyse gelir.
Oo, merhaba merhaba.
Oo Cerrahpaşazade.
Vay, vay Bıçakçızade.
Hoş geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Sağ olasın. Beni kırmadın.
Teşekkür ederim.
Aman şöyle gel.
Şu
Su, su damlıyor.
ya yağmur, evet.
Yurt dışındaydım biliyorsun.
Ben şu şemsiyemi bırakayım.
Otur. Ha bırak oraya gel. Otur. Hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsın, iyisin?
Teşekkür ederim. Ee, sağ olun güzel.
Şöyle yaklaşsaydın biraz. He.
E, tabii. Ee, beni çağırmışım, ben de apar topar yağmur demedim, kar demedim, hemen geldim sana.
Allah razı olsun senden, sağ olasın. Sana benim bir işim düştü.
Ha, öyle e, biz ne güne varız burada yani, dost dediğin kötü günde de.
Değil mi yani? Şimdi bak, benim iki tane yeğenim var, ellerinden öper. Bunun biri İzmir'de, öbürü Manisa'da.
Ha, okuyanlar değil mi?
Ha bravo, hatırlıyorsun değil mi?
Aa, evet evet.
Minicik çocuktular. Şimdi bu çocuklar bugün buraya İstanbul'a gelecekler, yanıma gelecekler. Bunlar doktor oldular.
Öyle mi?
Doktor oldular da acaba hangisi gerçekten tam böyle ehliyle doktor oldu?
Yani ben anlayamadım. Biri oldu biri.
Ya şimdi bak sevgili dostum, benim asıl niyetim ne biliyor musun? Mirasımı hangisine bırakacağım? Onu bir kontrol edeceğiz, onu bir imtihan edeceğiz böyle.
Hangisini çok seviyorsunuz ona bırakırsınız canım. Ha, eşitlik olması mı lazım?
Olmaz. Eşitlik olması lazım. Hangisi gerçekten doktor olduysa ben mirasımı ona bırakacağım.
Ha, hatırladım, siz demiştiniz zaten doktor olan yeğenime mirasımı bırakacak.
Evet, yani öyle değil mi? Burada senin bana çok yardımın olacak inşallah.
Öyle mi? E, tabii elimden geleni yaparım.
Tabii. Elinden geleni yaparsın da. Şimdi bak otur, şöyle bir olay var. Ee, şimdi sen doktorsun. Biraz da böyle hani medyatik doktorsun. Benim yeğenlerim seni tanırlar.
Ha, evet.
O yüzden onları seni tanımaması için şöyle bir kıyafet değiştireceksin. Onlara ben burada hastayım diyeceğim. Ben kendimi muayene ettireceğim. Tamam mı? Onları bir imtihan edeceğiz.
Yani kıyafet değiştirmesini değiştirelim de nasıl bir kıyafet?
Heh. Canım bir yerde...
Hasta bakıcı olayım.
Yok, hasta bakıcı olmaz.
Ha, olmaz değil mi?
Olmaz. Ben çok basit bir şey buldum.
Öyle mi?
Tabii çok güzel bir kıyafet buldum. Palyaço kıyafeti.
Palyaço mu?
Evet.
Yok canım, olur mu bu yaştan sonra palyaço olacağım?
Ya ne var yaşında? Çocukları sevmez misin?
E, severim elbette.
E o zaman ben de çok severim. Ne var yani palyaço olsa?
Ya canım yani bu yaştan sonra palyaço olacaksın, elbiseler giyeceksin.
Ya yavrucuğum, güzel kardeşim, mübarek kardeşim böyle değil. Bak şimdi, e, bir defa hatır için çiğ tavuk yenir, öyle değil mi?
Ya, Doğru doğru.
Yani içeride palyaço kıyafeti hazır. Bir pantolonu var, bir gömleği var, bir şapkası var, bu kadar. Bunu giyeceksin benim hatırıma. Ne var yani ya?
Ya hatırla.
kırk yılda bir işim düştü sana.
Tamam olur, hem yeğenlere bir sürpriz yapmış, şaka yapmış oluruz böylece.
Ha, sen şimdi git giyin gel bakalım.
E, tamam ben hemen kıyafetlerimi giyeyim.
Şu, gir şuradan. Ha, kıyafetler burada.
Kıyafetler burada değil mi?
Orada orada hemen bulursun, çok kolay.
Tamam.
Hemen giy kıyafetleri gel bakalım. Oh be. Onu da ikna ettik ya sonunda. Yani artık. Olmaz. Yani yapmaması yanlış olur zaten. Sağ olsun. Giydin mi?
Yok daha giyemedim. Bunları bilmiyorum ki.
Çabuk ol çabuk. Ha. Hadi giy de gel. Neredeyse gelir çocuklar. Ya onlara güzel bir sürpriz hazırladım ben. Dur sen. Gelsinler de bir. He, hadi çabuk ol.
Hadi hadi. İki ayağımı bir pabuca soktum.
Ama çabuk ol mübarek. Allah Allah.
Geliyorum geliyorum.
Ha, bekliyorum. Şu tavana da bir çare bulamadım daha. Ne yapayım, daha yeni geldim. Bak bir yerde damlıyordu, şimdi ikinci yerde başladı. Oh oh. Ama olsun. En azından dışarıdaki havanın farkına varıyorum ben burada, öyle değil mi çocuklar?
Bu da şapkası galiba he?
Ee, şapkası.
Şapkasını da giydik.
Giydin mi?
E, giydik giydik.
Gel o zaman gel.
Tamam geliyorum.
Gel, bekliyorum.
Aman canım gelsem mi acaba?
E, gel tabii.
Ama gülmeyesin bana. <laughs> Bu yaştan sonra.
<laughs> Ama çok güzel yakışmış sana yahu.
Çok güzel değil mi?
Gerçekten çok güzel yakışmış.
Zaten benim palyaçoda ne farkım var?
Estağfurullah. Yani palyaço diye kötü görme. Palyaçoluk da çok güzel bir meslek aslında.
Aslında ben de biraz seviyorum. Çocuklarımızı eğlendirmiyor ama.
E yani çocukları eğlendirmeyi seviyorsan palyaço olmak daha güzel.
Ee, şimdi ben yeğenleri karşılayacağım öyle mi?
Sen onları karşıla.
Ee,
Ben şimdi bir işim var, o işimi halledip geleceğim. Tamam mı? Gelirlerse bakalım sana karşı nasıl davranacaklar. Sen şöyle otur, onları bekle, tamam mı?
tamam. Ben şöyle oturayım.
Heh, heh.
Ya bir de portakallarım olsa atar mıydım acaba bilmiyorum ki.
Atar mıydın?
E, atardım herhalde.
Ben portakal bulayım sana.
E, bu arka tarafta bir çanta var ama siyah. Onun içinde var mı bilmiyorum.
Bakarım ben şimdi. Bakarım, olması lazım bende. Tamam, ben şimdi içeri gireyim. İşime bir bakayım, sen burada otur.
E, tamam tamam.
Tamam, gelirler şimdi çocuklar ha. He.
Kaç zamandır da görmedik ki. Ama neyse fotoğraflardan biraz tanıyorum herhalde. Ee, biri kız biri erkek. E, pek de tanımıyorum. Nasıl davransam acaba? E, palyaço gibi davranacağım tabii ki. E, e, çünkü ben bir palyaçoyum. E, portakal yok.
Kimse yok mu?
E, buyurun buyurun. E, ben varım ben varım.
Allah Allah.
Oo, hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz.
Ne? Bir palyaço ha? Şuraya bak. Ben dayımın evine geliyorum. Beni karşılayan bir palyaço. Sen de kimsin?
Ee, e, ben e, şu anda dayına vekil olarak seni karşılamak üzere buradayım.
Allah Allah. Dayım da yaşlandıkça ne yapacağını şaşırdı. Peki dayım nerede?
E, dayınız şimdi gelecek efendim. Bekleyin. Siz şöyle oturun, oturun lütfen oturun. Oturun efendim. O çok güzel. Hatta e, bakarım tabii.
Bakar mısın? Burası benim dayımın evi değil mi?
Evet, sizin dayınızın evi. Siz e, nereden geliyorsunuz?
Bıçakçızadelerin evinde mi bulunuyorum şu anda?
Evet, Doktor Bıçakçızade'nin evindesiniz.
Peki kardeşim sen ne arıyorsun burada?
Ee, ben mi? Ben şey arıyorum. Ee, ben ne arıyorum?
Benim dayım meşhur Doktor Bıçakçızade senin gibi bir palyaçoyla ne işi olabilir?
He, şey var, bir sünnet organi- organizasyonu olacak da ben de orada palyaçoluk yapacağım canım. Ne var bundan kolay?
He, dayımın yine iyilikseverlik melekleri üzerinde anlaşıldı.
Ee, ya ya.
Parayı nereye çarçur edeceğini bilmiyor.
Ya. Ee, buyurun efendim, oturun oturun.
E tabi. Yaşlılık. E oturayım bari.
Oturun bari.
E
Hop. Ee, palyaço şakası yaptım efendim.
ya bana bak kardeşim, ben böyle sululuklardan, lavaletlerden hoşlanmam. Ben bugüne bugün ciddi bir adamım.
Ee, belli oluyor.
Her neyse. Moralim bozuk. Çabuk git bana dayımı bul gel.
Ee, tabii, tabii efendim.
Şuraya bak.
Hemen hemen.
Ben dayımın evine geliyorum. Beni karşılayan bir palyaço. Olacak şey mi ya? Allah Allah. Oo. Evde ev değil. Saray yavrusu mübarek. Her şey yerli yerinde. Eh. Bayağı da konforluymuş. Ne yapalım? İdare edeceğiz. Herhalde bana kalan mirasın tamamı bu değildir. Ee, ne de olsa dayım senelerin doktoru meşhur Bıçakçızade. Uzun zamandan beri de Avrupa'daydı hani. Hep bize yazardı mektuplarında. Okuyun doktor olun. Eh, ben de bugün herhalde bu mirasa tek başıma konmaya hak kazandım. E, dayım ne de olsa yaşlandı. Onun parasını da benim idare etmem lazım. Buyurun gelin. Allah bilir palyaçodur bu. Şimdi gelir buraya. Efendim nasıl? Ne? Burada da mı siz?
Aynı şeyi ben de size söyleyecektim.
E, burası birazcık benim dayımın evi olur.
Birazcık da benim dayımın evi olur.
Ne yani? Doktor Bıçakçızade Bey sizin de mi dayınız oluyor?
Maalesef.
Ne? Peki siz bana bunu yolda niye söylemediniz?
Siz konuşmaktan bana bir şey kalmadı ki.
Hanımefendi bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi yani Doktor Bıçakçızade Bey, sizin dayınız, benim dayım, öyleyse biz kuzeniz. Ve ben size trende gelirken kendi hakkımdaki her şeyi anlattım. Okuyamadığımı, doktor olamadığımı, dayımı kandırıp bütün mirasına konmak istediğimi, benim hakkımdaki her şeyi biliyorsunuz. Eh, şimdi siz bütün bunları gidip bir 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 dayıma anlatırsınız. Böylece de tek başınıza mirasa konarsınız. Eh, işiniz rahat etsin artık.
Emin olun ki bu aramızda kalacak. Dayım bilmeyecek.
Ne yani? Şimdi benim size anlattığım hiçbir şeyden dayıma bahsetmeyecek misiniz?
Hayır.
Yani okuyup doktor olamadığımı söylemeyecek misiniz?
Hayır.
Ay, e, size çok teşekkür ederim. Hatta nasıl teşekkür edeceğimi de bilmiyorum. Tabii, e, yani ben çok geveze bir insanım. Konuşmazsam duramam. Çatlarım, hatta patlarım bile. E tabii, insanlar karşısındaki insan hakkında kötü düşününce e, kendisi gibi zannediyor herkesi. Kötü düşünmüş oluyor. Şimdi e, yani emin olabilir miyim bu olaydan? E, siz gidip bu olayları dayıma anlatmayacaksınız.
Hayır.
Söz veriyor musunuz bana?
Söz.
Ay hanımefendi, size karşı çok e, mahcup oldum ben şimdi. Ne yapacağımı bilemiyorum.
Önemli değil.
Yani e, kendi hakkımdaki her şeyi anlatmıştım ama e, siz de biliyorsunuz ki ben kendim yani isteyerek yapmadım bunu. Oysa ben de doktor olmak istiyordum ama e, maalesef bazı olanaksızlıklardan dolayı olamadım. Ama e, zaten seneye herhalde okula devam edeceğim ama bunu dayıma anlatamam ben şimdi. Nasıl yapacağım, ne edeceğim hiç bilmiyorum. Palyaçoyu da gönderdim, dayımı çağırma. Beni burada biliyor musunuz bir palyaço karşıladı. Dayım bir palyaço tutmuş kendisine. Geldim ben dayımı görmeye. Gel, geldi.
Günaydın. Yeni misafirimiz gelmiş. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Dur be! Ben de öyle oynama.
Ya, palyaço şakası yapıyorum.
Beni ilgilendirmez. Ben sana git dayımı bul gel dedim. Gitmişsin portakalları alıp gelmişsin.
Ee, yeni öğrendim. Ee, kolay numara. Yani pek de kolay değil. Ee, bir de bunun ikilisi var, böyle atıyorsun.
Ya kardeşim!
Efendim?
Bak ben sana dedim git dayımı çağır. Kuzenim buyurun siz oturun şöyle. Buyurun yorulmayın.
Dayını çağır.
Teşekkür ederim.
Çağıralım.
Ben ne yapacağımı şaşırdım şimdi. Dayımın evine geliyorum dediğim gibi bir palyaço karşılıyor beni. Öte yandan başka bir şok yaşıyorum. Kuzenim gelmiş. Mirasa bir ortak daha çıktı. Allah Allah. Yani ben hiç böyle beklemiyordum. Oysa ne hayallerim vardı. Miras alacaktım tek başıma. Yiyecektim istediğim gibi. Ee, sahi kuzenim, siz doktor olabildiniz mi gerçekten?
Hı hı, evet.
Okulu bu sene bitirdiniz herhalde ha?
Evet.
Aa.
Oo, kimleri görüyorum?
Dayıcım.
Canlarım benim, hoş geldin yeğenim.
Hoş bulduk.
Hoş geldin yavrum. Nasılsınız?
İyiyiz.
Teşekkür ederiz sevgili dayıcım.
İyisiniz. Gelin bakayım şöyle yanıma. Yanıma gel böyle. Heh. Oy ay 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 ay.
Da dayı herhalde rahatsızsın, hastasın.
Biraz geç, biraz rahatsızım, üşüttüm galiba, bilmiyorum. Bir muayene et bakayım beni.
Dur bakayım ateş. Açın bakayım ağzınızı. Dayıcım istirahat etmeniz lazım. Çok hasta.
Öyle mi?
Hı hı.
He. Peki. Ederiz, sağ ol. E, oğlum, gel bakayım yanıma yavrucuğum.
Ee, efendim? Efendim dayıcım.
Sen de beni bir muayene etsene.
Ee, tabii dayıcım.
He.
Tabii.
Sen böyle gel kızım yanıma.
Ee, ben muayene ederim ama e, benim lambam yok.
He. Lamba mı?
Ee,
<laughs> E, evladım, lambaya gerek var mı?
Yok tabii.
Yani her taraf aydınlık.
Bak orada lamba var.
Orada lamba var.
öyle lam, öyle lamba değil. Siz bilmezsiniz. Doktor lambası bu, böyle başa takılanlardan. Her neyse, zaten ben de uzman bir doktor olarak pek lambaya ihtiyacım yok. Sizi pekala lambasız da muayene edebilirim. Ne de olsa okulumu iyi bir dereceyle bitirdim.
Öyle mi?
Uzman bir doktor oldum. Ee, sevgili dayıcığım, e, şöyle boğazınızı bir açın bakayım.
He.
Ee, buradan rahat göremeyeceğim. Şöyle biraz yaklaşır mısınız? Aa! O ne?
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 Bo- Boğaz'da iki yalı, dört villa, beş tane de tanker var.
Yok canım, İstanbul Boğazı bu.
Ee, bir daha bakayım.
Ee, iyi bir bakın, iyi bir muayene edin.
Ana! Olmaz.
Ne?
Bana koş, hemen git ip getir, çabuk!
Getireyim efendim, getireyim.
Çabuk, dayım çok kötü, ölüyor. Ameliyat, ameliyat yapmam lazım. Benim ameliyat yapmam lazım.
Ameliyat?
Dayı?
Dayıcım kımıldamayın, sakın. Sen karışma, otur oraya.
Buyurun efendim. Buyurun efendim, ip.
Dayıcım, eh, hemen ağzınızı açın.
He.
Ağzınızı mı açın?
Aç ağzını.
Ya bir dakika, ne yapıyorsun?
Ee, dişlerini çekmem lazım.
Ya diş böyle mi çekilir?
Ee, tabii aslında birçok metodu vardır.
Öyle mi?
Ama siz bakmayın onlara. Birçok profesör e, kitap yazmak için kitap yazmışlar. Ne yani, profesör oldular diye kitap yazmaları gerekiyor mu?
E, ha,
Birçok metodu var. Hepsi tarih olmuş aslında. Önemli olan yeni fikirlerdir, yeni buluşlardır. Biz genç doktorlar bunu başaracağız. Buna eminim. Zaten o profesörlerin yazdığı kitaplar da pek bir işe yaramıyor ya, hoş.
o profesör dedikleriniz hangi profesörler acaba?
Üf, hangi birini saysam ki?
Hangilerini?
Ee, mesela örneğin Profesör Doktor Orhan Kadıoğlu, Profesör Doktor e,
He.
Cerrahpaşazade.
Doktor Cerrahpaşazade.
Tabii canım. Aslında hiçbir şey bildikleri yok. Onların bilgileri eskimiş, püskümüş.
Bana bak. Sen ne dediğinin farkında mısın?
Elbette dayıcım.
Sen Cerrahpaşazade'yi ne kadar tanırsın?
Ee, şöyle böyle şahsen.
Şöyle böyle, öyle mi?
Hı hı.
He.
Aslında benim onu tanımaya ihtiyacım yok ki.
Öyle mi?
Cerrahpaşazade Bey gelsin de beni tanısın.
<laughs>
Onun fikirleri eskimiş, çöpe atılacak şeyler.
Bana bak. Ben evimde arkadaşlarıma laf söyletmem.
Allah Allah. Kime laf söyledim yahu?
Sen nasıl laf konuşursun Cerrahpaşazade hakkında? Sen onu ne kadar tanırsın?
Dedim ya, uzaktan şöyle böyle. Ya, ya da yani benim aslında onu tanımaya da ihtiyacım yok dayıcım. Ben büyük bir doktorum.
Öyle mi?
Evet.
Maşallah. Çok büyük bir doktorsun.
Elbette.
O kadar büyüksün ki mesleğinde senden daha önce mezun olmuş kişileri bırak. Kendi yaşıtlarına, daha doğrusu birlikte mezun olduğun arkadaşlarına bile saygın yok senin. Benim yakın dostuma, Cerrahpaşazade'ye sen laf söylüyorsun.
Dayıcım şimdi ben de hala e, bir şey anlayabilmiş değilim.
Anlayabilmiş değilsin değil mi?
Ben burada kimseye hakaret etmedim ki.
Etmedin mi?
Hayır.
Cerrahpaşazade'ye laf söylemedin mi?
İyi de ya Cerrahpaşazade burada yok ki.
Nereden biliyorsun?
Ben yani en azından olmuş olsa beni tanıması lazımdı. Gelip elimi sıkması lazımdı.
<laughs> Acaba sen mi onu tanımalıydın, o mu seni tanımalıydı?
Benim öyle insanları tanımaya ihtiyacım yok. Artık onlar gelsin bizi tanısın. Biz genç nesil daima dinamik ve başarılıyız.
Eminsin değil mi? Bak o deminki palyaço benim yakın dostum Cerrahpaşazade.
Ne? Eyvah! Baltayı taşa vurduk.
Ya.
Ben ne yaptım?
Anlaşılan sen hiç mezun bile olmamışsın.
Eyvah eyvah.
Bu nasıl doktorluk? Senin ettiğin yemine bile saygın yok. Hipokrat yeminine bile saygın yok.
Ben mahvoldum, ben bittim.
Seni gözüm görmesin. Defol! Gel kızım yanıma. Dostum senden çok özür dilerim.
Hiç önemli değil efendim, hiç önemli değil.
Hakkını helal et ne olur.
Helal olsun efendim, siz de helal edin.
Otur. Otur lütfen. Otur kızım. Bak. Ben mirasımı sizlerden birine bırakacaktım. Ama görüyorum ki sen gerçekten doktorsun. Ama o maalesef hiç doktorluk yapmamış. Okula bile gitmemiş doğru dürüst herhalde anladığım kadarıyla. Ben mirasımın tamamını sana bırakıyorum.
Dayıcım, müsaade ederseniz ben kuzenimle paylaşmak istiyorum bana bırakan mirasınızı.
Heh. Sana bıraktığım mirası onunla paylaşmak istiyorsun, öyle mi?
Evet.
Bu iyi bir davranış, asil bir davranış. Sana yakışan da budur. Ama acaba o hak edecek mi bunu?
Lütfen dayıcığım.
Karar senin. Ama bir şartla kabul ederim. Her şeyden önce okuluna tekrar devam edecek. Okuyacak. Git çağır onu bana.
Peki dayıcığım.
Belki de o da çoktan pişman olmuştur herhalde.
Belki. Ama her şeyden önce büyüklerine, kendinden önceki gelmiş olan doktorlara saygı duyması lazımdı.
Mutlaka efendim, mutlaka.
Değil mi? Alçak gönüllü olması lazımdı.
Evet.
Özellikle de alçak gönüllülük, insanlara saygı her şeyden önce gelir. Birbirimize saygı duymak zorundayız, öyle değil mi? Sayın Cerrahpaşazade, biz bıçakçızadelere yakışan doktor yeğenler ama benim yeğenlerimde bir tanesi olmuş, öbürü maalesef.
E, tabii ki.
Hayatı yalanla geçmiş.
Ya.
Görüyorsun değil mi?
İşte geldiler efendim.
Git dayımın elini öp. Özür dile.
Dayıcım, lütfen beni affedin. Kusura bakmayın, ben bir hata yaptım. Ama siz...
Sadece benden değil. Doktor Cerrahpaşazade'den de özür dile.
Doktor bey, kusura bakmayın.
Efendim, estağfurullah. Biz de henüz Bıçakçızade kadar yaşlanmadık.
Ee, size söz veriyorum.
Hı.
Okulumu seneye bitireceğim. Aslında bir sene daha uzadı. Okuluma devam ediyordum. Bu sene bazı sebeplerden dolayı bitiremedim. Ama seneye okulumu bitireceğime size söz veriyorum.
Hangi sebeplerden bitiremedin?
Dayıcım, isterseniz o kadar onu da anlatıp...
Detayına girmeyelim mi?
Evet. Yani daha fazla rezil olmak istemiyorum.
Sen bilirsin.
Ama size söz veriyorum. Seneye okulumu bitireceğim.
Dayıcığım o bana her şeyi anlattı. Seneye söz
Bitirecek.
bitirecekmiş.
Peki. Bak kuzenin kendisine bırakmış olduğum mirasın yarısını sana veriyor.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Ben o...
Yalan çok kötü bir şeydir. Eğer bana gelip okuyamadın dayıcığım deseydin ben bu kadar kızmayacaktım.
Ne bileyim. Ya bir an korktum dayıcım. Ben de böyle olmasını istemezdim. Belki çocukça hareket ettim. Kusura bakmayın.
Evet. Bir de benim yanımda benim arkadaşlarıma laf söyledin.
Bir cahillik yaptım dayıcım. İnsan her ne kadar okursa okusun, düşünmedikçe, gözlemlemedikçe demek ki bir yararı olmuyormuş. Kusura bakmayın.
Ya gördün mü? Sen bir oyun hazırladın. Tıptan mezun olmadan doktor olduğunu ilan ettin. Ama bu oyun bozuldu.
Kimin sayesinde?
Sizin pratik ve kıvrak zekanız sayesinde dayıcım.
Estağfurullah. Dostumun sayesinde. Eğer o burada olmasaydı, ben bir pedagog, bir psikolog olarak senin sözlerine inanacaktım.
Kusura bakmayın dayıcım. Bundan sonra hiç kimseye yalan söylemeyeceğim.
Söz.
Söz veriyorum dayıcım.
Peki. Ben de seni affediyorum. Hadi bakalım. Oku, büyük adam ol.
Sağ olun dayıcım. Teşekkür ederim.